Merhabalar gençler. dokuzuncu sınıfın kazanım kavrama testlerinden on dokuz nolu testi çözeceğiz bugün. yirmi tane test var. Son iki testimiz. Hadi başlayalım. Milattan önce altıncı yüzyılda Yunanlı filozof Thales kehribar taşının yün kumaşa sürtüldüğünde toz taneciklerini, saman kırıntılarını çektiğini fark etmiştir. Bu nedenle Yunanca kehribar anlamına gelen elektron kelimesine elektrik kelimesi türemiştir. Verilen bilgiye dayanarak hangileri yapılabilir? Elektrostatin keşfi çok eski dönemlere dayanmaktadır. Doğru, milattan önce altıncı yüzyılda. Kumaşa sürtülen kehribar e, taşı elektriklenmektedir. Ke- kehribar taşı elektriklenmektedir. Doğru, sürtmeyle elektriklenme olmaktadır ve diğer küçük parçacıkları çekmektedir. Kehribar dışında elektriklenen başka maddeler de vardır. Bu cümle doğru ama burada böyle bir ifade yok. Ben bunu buradan çıkaramam. Buraya göre bu verilen bilgiye dayanarak dediği için bir ve iki doğru olmalı. Elektronlarla ilgili. Şimdi bildiğiniz gibi atomun çekirdeğinde proton, nötron var. Etrafında da elektronlar dolanmaktadır. Aslında proton, nötron şöyle çiziyoruz sanki bir kabın içindeymiş gibi görünüyor. Aslında öyle değil. İşte böyle proton ve nötronlar var. Proton, proton, nötron, nötron diyelim ki etrafında da dolanan elektronlar var. Protonlar pozitif yüklü, elektronlar negatif yüklü, nötronlar ise nötr. Şimdi elektronlarla ilgili kütlesiz bir parçacıktır. Hayır, kütlesi vardır elektronun. Protonun kütlesi e, elektronun kütlesinin yaklaşık bin sekiz yüz otuz altı katı. Atom çekirdeği içinde bulunur. Elektron çekirdeğinin içinde değil, etrafında bulunur. O yüzden bu ifade de yanlış. Negatif yüklüdür. Bu ifade doğru. Kim doğru? Yalnız üç. Yani doğru cevap Bursa. Protonlarla ilgili. Kütlesizdir. Yanlış. Protonun da kütlesi var. Elektronun da kütlesi var. Bir tane protonun kütlesi bin sekiz yüz otuz altı tane elektronun kütlesine eşittir. Atom çekirdeği içinde bulunur. Proton ve nötron çekirdeğin içinde bulunur. Pozitif yüklüdür. Bu da doğru. Hangileri doğrudur? iki ve üç gayet de basit. Sıra geldi nötronlarla ilgili. Nötron da çekirdekte bulunur. Doğru. Atomda kütlesi en büyük olan parçacıktır. Hangisidir kütlesi en büyük olan? Protonla nötronun kütlesini biz yaklaşık eşit kabul ediyoruz. Ee, ama nötronun kütlesi protondan bir kademe daha esasında ağır. Atomda kütlesi en büyük olan parçacıktır. O zaman bu ne olmuş oluyor? Doğru olmuş oluyor. Her nötr atomda bulunur. Her nötr atomda bulunur. Ee, şart mı? Mesela hidrojen atomunda nötron yok. Bir tane protonu var, bir tane de elektronu var. O zaman her e, nötr atomda bulunur ifadesi yanlış olmuş oluyor. Dördüncü sorunun cevabı C şıkkı olmuş oluyor.
Doğada kendiliğinden bulunabilen en küçük yük miktarı bir virgül altı çarpı on üssü eksi on dokuz kulon kadardır. Bu miktarı elementer yük denir. O sakın unutmayın, bütün yükler elementer yükün tam katı olmak zorundadır. bir virgül altı çarpı on üssü eksi on dokuz kulonun katı olmak zorundadır. Millikan'ın yağ damlası deneyin sonucunda bunu tespit etmiştir. Buna göre atomdaki hangi parçacık elementer yüke sahiptir? Elektron olur mu? Olur. Proton olur mu? O da olur. Nötronun da yüksüz kabul, aslında nötr kabul ediyoruz nötronu. E, yüksüz kabul ediyoruz. E, E, elektron ve proton o zaman doğru cevap olacak. Yani elektron ve protonun yükleri bir virgül altı çarpı on eksi on dokuzun tam katı olmak zorunda. Aşağıda X, Y, Z atomları modellenmiştir. Buna göre atomların elektriksel durumları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakın pozitif yük üç tane, negatif yük yani elektron iki tane. Pozitif yükü fazla. O zaman bu pozitif. Bakın iki tane pozitif var, üç tane elektron var. O zaman bu negatif. bir, iki, üç, dört tane pozitif yük, dört tane elektron var. O zaman bu da haliyle nötr. O zaman pozitif, negatif ve nötr şıkkı işaretlemek bu soruyu da çözmemizi sağlamış olur. Az evvel demiştim ki elektronun yükü E ile sembolize ediliyormuş. Peki bütün yükler elementer yükün tam katı olmak zorunda demiştim. Az evvel bir virgül altı çarpı on üssü eksi on dokuz kulonun tam katı olmak zorunda. O yüzden elektronun yükünün yarım katı ne yapamaz? Olamaz. Bütün yükler bunun tam katıdır. sekiz nolu soruya bakacak olursak K L M maddelerinin sahip olduğu parçacık sayıları verilmiştir. Buna göre hangileri pozitiftir? Yani nötron sayısına bakmayacaksınız. iki yüze iki yüz. Biliyorsunuz proton pozitif, elektron da negatif ya. iki yüze iki yüz bu nötr. Buraya bakın beş yüze dört yüz. Bu, bu, protonun sayısının elektron sayısından fazla. Yani bu pozitif. iki yüze iki yüz elli. Burada da elektron sayısı proton sayısından fazla. Demek ki negatif. Hangisi pozitif yüklüdür demişti? Yalnızca L. dokuz nolu soruya bakacak olursak X, Y, Z, T cisimleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Proton sayısı elektron sayısından fazladır. Bakalım. Proton sayısı elektron sayısından fazladır. O zaman bu pozitif. Yüklü parçacıklarının miktarı birbirine eşittir. Yüklü parça, yani pozitif yük negatif yük eşitse nötr. Elektron sayısı proton sayısından fazladır. Negatif. Dışarıdan elektron kazan iyon olmuş, negatif. Elektron kazanmış ya. O zaman X cismi T'yi iter mi? X T'yi iter mi? X T'yi çeker. O zaman bu ifade yanlış. T cismi Z'yi. T cismi T cismi negatif. Z cismine gidip bakıyoruz. O da negatif. Çeker demiş. Halbuki iter olmalı. Bu da yanlış. Y cismi nötrdür. Bu ifade doğru. Dokuzuncu soruda sadece üç doğru. Cevap beş olur.
On nolu soruya bakacak olursak K çubuğu X kumaşına sürtüldüğünde çevredeki tozları çekmezken Y kumaşına sürtüldüğünde çekiyor. L çubuğu ise X kumaşına sürtüldüğünde negatif yüklenmiştir. Bak bu negatif yüklendiyse bu pozitif yüklendi. Şimdi o zaman bu K çubuğu buraya X kumaşına sürtüldüğünde yüklenmiyor diye. Şöyle olur mu acaba? Bu ebonit, bu yün, bu cam, bu da ipek kumaş olur mu ki? O zaman bu pozitif, bu da negatif yüklenir hani. Olabilir. Hangileri doğru olabilir? K çubuğu camdan yapılmıştır. Doğru. X yünlü kumaştır. Bakıyorum. Doğru. Çünkü biliyorsunuz eboniti yünlü kumaşa sürterseniz ebonit negatif yüklenir. Yün kumaş pozitif yüklenir. K çubuğu sürtülünce bakalım. Y kumaşı pozitif yüklenir. Ha, doğru olabilir diyor. Bence doğru olabilir. Benim burayaki yazdığım neydi? Benim burayaki yazdığım artı eksi cam ve ipekti. Başka cisimler de olabilir. Bence olabilir. Bir mahsuru yok. Sadece benim yazdığım şu anda tutmadı. Olabilir. Bilmiyoruz ki, hiçbir şey bilmiyoruz. Onun sorunun cevabı E şıkkı olur. Burada ise evet, evet, evet temas ettiriliyor. Ee, kesinlikle aynı olur. Burada dokunma ile elektriklenme gerçekleşecek. Mevcut yükü bölüşecekler. Mevcut yük en baştaki toplam yük, yükün korunumu yasası var ya, Q bir artı Q iki eşittir Q bir üssü artı Q iki üssü. Yani en baştaki toplam yük sekiz Q farkındaysanız. En sondaki toplam yük de sekiz Q olmak zorunda. Şimdi sekiz Q'yu bunlara bölüştüreceğim. Mesela uyduruyorum kafadan. altı Q buna geldiyse iki Q buna geldi. Veya beş buna geldiyse üç buna geldi gibi. Veya yedi buna geldiyse bir Q buna geldi. Bak toplam yük değişmeyecek. Bakabilirsiniz. sekiz etti, sekiz etti, sekiz etti. Sonuç olarak yüklerin cinsleri yani işaretleri aynı oluyor. Bakın hepsi pozitif. Yük miktarları aynı niye olsun ki? Yarıçapları aynı mı değil mi? Bilgi var mı? Zaten büyük çizmiş birinin de. Kesinlikle dediği için olmaz. Yarıçap başına düşen yük miktarı. Bakın sevgili gençler bu aynı olur. Mesela yarıçapı iki R olsun, yarıçapı R olsun. Ya, neydi? Toplam sekiz miydi? Şurayı üç yapayım. Bura üç olsun, bura bir olsun. Bakın. sekizi üç, bir daha dörde böldüm iki. O zaman buraya iki Q düşer. Buraya da üç kere iki altı Q düşer. Yani yarıçapa bağlı. Yarıçap oranda yarıçap R iken iki Q ise üç R olunca üç katı olan altı Q. Toplam yük de sekiz Q etti. Yarıçapları oranında paylaşırlar. Doğru cevap ne olur? C şıkkı olur. Geldik son sorumuza. Yarıçapları iki R ve üç R olan, tamam, bunlar dokunduruluyor. L küresinin son yükü. Bakın. Q üssü K'yı da bulalım. Q üssü L'yi de bulalım. Nasıl bulunuyordu? Toplam yük. En baştaki toplam yük. Bununla bunu toplarsam eksi beş Q.
Toplam yarıçap beş R ve bu da beş R. Hangisinin son yükünü bulmak istiyorsanız onun yarıçapıyla çarpın. Yani yarıçapı oranında paylaşmak bu demek. Hani toplam yarıçap beş, beşte ikisini bu alacak, beşte üçünü bu alacak gibi düşünün. İşte ikisini de çözmüş oldum. Şuradaki beşler sadeleşir. R'ler de gider. Bunun cevabı eksi iki Q olur. Bunun cevabı da aynı mantıkla bakacaksanız gider, gider. Bunun da cevabı eksi üç Q olur. Bakın toplam yük en başta eksi beş Q idi. En sonda da eksi beş Q'yu vermek zorunda. Yoksa yanlış çözmüşsünüzdür. L'nin son yükünü soruyordu. Doğru cevap eksi üç Q olur. Böylelikle bu testte tamamlanmış oldu. Evet, kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.